Merhabalar, bugün e, konuğumuz Ege Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Emekli Öğretim Üyesi, çok değerli hocamız Sayın Profesör Doktor İstemi NALBANTGİL ve aynı anabilim dalında öğretim üyesi e, değerli Profesör Doktor Sanem NALBANTGİL. Hoş geldiniz değerli hocalarım.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, davetimizi kırmayıp, zaman ayırıp geldiğiniz için e, ben Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Tanıtım Komitesi adına çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bu ayırdığınız zaman. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
İşte, ben teşekkür ederim. Ege Üniversitesi olunca benim için sular durur. Onun için her zaman her şeyine memnuniyetle katılırım.
Çok teşekkürler hocam. Tabii hocam altı yıl okul, dokuz yıl ihtisas, otuz beş yılda aktif bir fiil öğretim üyeliği, elli yılınız aslında Ege Üniversitesi'nde geçti değil mi? Çok uzun bir zaman.
E, esasında öyle e, ve Ege Üniversitesi'nin ilk öğrencileri ama bizim Ege Üniversitesi ile benim bir ayrı özelliğim var.
Hı hı.
İkimizin de doğum günü yirmi Mayıs.
Evet, evet. yirmi Mayıs'ın sizin için çok e, özel başka anlamları da var değil mi hocam?
Evet. Evet.
Meslek hayatınızla da ilgili.
Ee, İzmir'de ilk anjiyo kalp kateterizini yirmi Mayıs bin dokuz yüz altmış dörtte ben yaptım. Ee, işte e, ve yirmi Mayıs iki bin beşte de emekli oldum.
Evet, ellinci yıl dönümünde aslında değil mi kuruluş?
Yıl, evet, evet.
Hocam ben de doksan iki mezunuyum. Sizin öğrencilerinizden bir tanesiyim ve biz sizi nezaketiniz, öğrencilere sevginiz e, açısından biliyoruz ve örnek aldığımız rol model hocalarımızdan bir tanesiniz. E, tabii bu kitapla hocam, öncelikle çok teşekkür ederim nazik hediyeniz için.
Teşekkür. Estağfurullah.
Bu kitapla aslında ben sizin diğer taraflarınızı gördüm. Örneğin sanat, kültür, kültür hayatınızda ne kadar çok yer kaplıyor, aileniz. Arkanızdaki enerji aslında galiba biraz da onlarmış değil mi?
E, herhalde efendim. E, çünkü e, aile, e, bir, bizim e, ailede anne babamdan öğrendiğim bir şey, aile sevgisi, bağlılık ve inanmak. E, aile bizim göreneğimizdir. E, şöyle söyleyeyim, e, üç kızım oldu. Onların bana verdiği e, doping de e, çalışmalarımın bir şeysi oldu, sonucu oldu yani.
Evet. Evet.
Onu onlara şey yapmıştım. Hatta hatırlıyorum, e, Yazdığım kitaplarda hep ithaf ederim. İlk yazdığım, tek başına yazdığım kitabı babama ithaf etmiştim. İkinci kitabı kızlarıma ithaf ettim. Hatta şöyle demiştim, Sanem, Ecem, Didem'e daha hızlı, daha hızlı demiştim. Ben de onlara örnek olmak için daima daha hızlı olmaya çalıştım.
Aynen öyle hocam. Her alanda aslında çok hızlı böyle e, ilklere imza atmışsınız. Hocam e, aslında e, ilk defa kayıt için Bornova'ya geliyorsunuz ve aslında Bornova'ya daha önce hiç gelmemişsiniz. Ve orada da hani benim de çok etkilendiğim bir anınız var.
Evet.
Kayıt gününüzü bizimle paylaşır mısınız? Neler oldu?
Valla çok enteresan bir şey. E, kayıt olmaya geleceğim e, Bornova'ya. Bornova'ya nasıl gidileceğini bilmiyoruz. E, dediler ki gümrük önünden, o zaman orası e, gümrük önüydü. Otobüs kalkıyor. Gittik. Epey bekledikten sonra bir otobüs geldi. Bile girdik. Biletçiler vardı o zamanlar. Biletçiye dedim ben ziraat okulunda ineceğim.
Hı hı.
Çünkü e, üniversite e, burada kuruldu biliyorum. Başkaları da var dedi, ben söylerim dedi. E, epey bir yerlere, hiç görmediğim yerlere geçtikten sonra e, biletçi inecekler, e, Ziraat Mektebi'ne geldik dedi. Ben, bizim eski e, binaya geldik, merdivenlerden çıktık. Geniş bir hol. Orada tahta bir masa, gayet iyi hatırlıyorum. Üstüne gazete serilmiş, örtüsü yok. Ee, ve bir iki tane üst üste konmuş büyükçe bir defterler, ciltler duruyor. Biz orada kaydolmaya geldik. Arkamda da beş altı kişi var, hiçbirini tanımıyorum. Bekledik bekledik. Ne gelen var ne giden, birbirimize baktık. Derken aşağıdan bir sesler geldi. Bir, bir gürültüler oluyor. O solda iner, dönersiniz, merdivenlerden indik. Ee, bir bölüm vardır. Bir merdiven daha. İkinci, o merdivene girdiğimizde fark ettik ki aşağısı su, e, belki bir karış suyla dolu. Biraz daha indik. Bir boru, borudan sular akıyor. İki tane göbekli adam pantolonlarını sıvamışlar. Ee, orada e, tamir etmeye çalışıyorlar. İlk dikkatimi çeken, bu kadar göbekli tamirciyi nereden bulmuşlar dedim. Yani olacak bir şey değil. Böyle göbek içerisine. Orada biz öyle bakıyoruz. Onlar bakarken neyse bir tanesi başını kaldırdı. Ne istiyorsunuz dedi.
İçeride dedim ama aksi bir e, tamirci. Biz dedik kaydı. Çıkın yukarı dedi. O, e, biz korkudan <laughs> yukarı çıktık. Ve birbirimize de bakışıyoruz yani. Ne biçim tamirci, bir dövmediği kaldı falan diye. Birisi geldi. Ne kaydolacağız. Ziraatçılar buraya, tıbbiyeler buraya dedi. Ben ve birisi daha tıbbiyeli olarak bu tarafa geçtik. Kaydımızı yaptırdık. Ve döndük. Açılış günü belli oldu. Açılış günü kalabalığız. Sırayla sol tarafta e, ziraatçılar, kapıdan gelince sağ tarafta tıbbiyeler e, görüşme yapılıyor dendi. Numaraya göre e, alıyor işte. Ne yapıyorlar diye sorduk birbirlerimize. İşte e, kimsin, nereden geldin falan soruyorlar. Kim? E, işte müdür dediler. O zaman biz dekan lafı falan bilmiyoruz, müdür. Ve iki tane hoca. Öğret, e, e, sıra bana geldi. İçeri girdim. Bakıyorum bir masa, masanın başında ama görmüyorum kişinin yüzünü. Bir bembeyaz saçlı bir hanım ama o şeyli, cübbeli, yanında da daha genç bir kişi. Başımı kaldırdım, müdüre bakacağım, masanın başında oturana ve ben dondum kaldım. O kişi tamirci. Meğerse Muhittin Erel Hoca'ymış. Yani Muhittin Hoca bu üniversiteyi kurarken neler çekti, neler çekti ama su borularını dahi tamir etti. Üniversite öyle kuruldu. Diğerleri de botanik hocası Sara Akdik profesör e, ve kimyacı doçent e, doktor Emin Ulusoy, sonra tabii profesör oldu. Türk kimya şeysi oldu, İstanbul'a gitti. O kişilerle o zaman tanıştık ve çıktık. Daha sonra o kişinin müdür değil dekan olduğunu vesaire öğrenmiş olduk. İlk anım odur üniversiteyle ilgili.
Evet, gerçekten insan çok etkileniyor. Ben Sanem Hocam size sormak istiyorum. Aslında şimdi hocam konuşurken hekimliğe olan aşkını, sevgisini böyle hissedebiliyorsunuz konuşmalarında ve kardiyolojiye.
Evet.
Sizin peki mesleğinizi seçmenizde, tıbba girmenizde bunun etkisi oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, neden veya niçin bilmiyorum ama ben hep doktor olacaktım ve hep kardiyolog olacaktım.
Değil mi?
Hep öyleydi, hiç değişmedi. Öyle de oldu.
Bir şekilde sanki bulaşmış gibi değil mi? Çünkü hocamın evet.
Muhtemelen evin etkisi tabii ki ama hani hiçbir zaman başka bir şey düşünmedim. Tıp fakültesinde de biz de malum artık sınavlar, TUS sınavı vesaire. Hani ne yazılacak? Kardiyoloji yazılacak. Hani ikinci bir bir şeyi düşünmedim.
Evet. Yok. Ama hocam zaten öyle e, aşkla, sevgiyle anlatıyor ki yani onu hissetmemek mümkün değil.
Bir, öyle oldu efendim. Bir de şu var. Bazı ilkleri yaşadık. Yani mesela Ömer Hoca da Ankara'da kardiyoloji yapmış.
Evet.
Geldi bizde kardiyoloji kurulmasını çok istiyor. Ve tabii kalp kateterizmi Ankara'da hoca yapmış ama anjiyo filan pek yapmamış. Bizde alanıcıda karar verildi. Ve Ahmet Birant sınıf arkadaşım, o ve ben hoca bir ikimizi seçti. Ee, Ahmet e, dedi ki sen içerisi de evi de e, orada var. E, sen Ankara Hacettepe'ye gidersin. O sıralarda yeni duyulmaya başlandı. E, sen de İstanbul'a, üniversiteye değil ama dedi. Haydarpaşa'ya gideceksin. E, peki derken aletler geldi, kurulmaya başlandı. Bahai Bey diye e, çok bilgili bir şey vardı ve Ömer Bey'i de çok yakından tanırdı. E, işte Ömer Bey demiş, Ahmet'i e, Ankara'ya, İstemi'yi İstanbul'a, çok hata edersiniz demiş. İkisi arasında, iki e, içi arasında bazı farklar var. Onlar o nosyonları alır da gelirlerse burada e, rahat olamazlar. İkisini de birden gönderin. E, Ankara'ya mı? Katiyetle demiş. E, çünkü ben Haydarpaşa'yı ben kurdum. E, biliyorum ve bir senelikti yani altmış üçte kurulmuştu Haydarpaşa. Oraya e, gitsinler diye yazı yazıldı. Siyami Ersek başhekimdi ve e, biz Ümit e, gittik. E, hatta annem hastalandığı için on gün sonra gittik. Yılbaşından önce gidecektik. altı Ocak'ta gittik. Siyami Bey'in karşısına çıktık. Hoş geldiniz çocuklar dedi. Ümit Aker inanılmaz bir kardiyologtu. Ee, onunla e, beraber çalışmaya başladık. Ve nasıl çalışırdık? Bir kere o güne kadar yatan hastalar Ümit abi e, hazırlar. Anjiyosunu, kateterini yapar, cerrahiye verir ve cerrahiden de çok iyi Amerika'da e, alışmış, bilen bir insandı. Siyami Bey üç bin akciğer ameliyatı yapmış, gelmiş bir e, cerrah ama kalbi çok fazla bilmeyen bir şey.
E, bize yataklar verildi. Buradaki hastalara siz bakacaksınız. Evet, öyle sabahtan e, gelin e, bunlara bakın. Çıkın saat sekiz buçukta, sekiz buçuğa kadar her şey bitecek. E, katetere gireceksiniz. Kateterden çıkacaksınız. Evet. E, yemeği yiyebilirseniz, aynı bu tabirle yiyebilirseniz yiyin. Sonra poliklinik yapacaksınız. Evet, poliklinik bittikten sonra e, yatan hasta olursa onları hazırlayacaksınız ertesi güne. Evet, sonra ki o sırada ameliyat olan hastalar vardır. Ümit ya gitmemiştir ya gitmiş evine tekrar gelmiştir. Alır bizi karşısına, başlar soru sorma, bir sürü şeyler söyler. Bir kısmında gelin odama der. Gece saat on birdir. Masasını açar. Bazı makaleler verir. İşte bu sorduğum sorular buradadır der. Evet, evet abi, yarın sabah getirirsiniz der. Saat on bir. Yarın sabah biz yedide kalkacağız, bu şeye gireceğiz. Ama o zevki, o tadı hala unutamam ve yapardık. Yapardık. Tabii gençlik, bir şeydik ama çünkü gelip İzmir'de bir şey yapmak e, o şeysiydi. E, ve hakikaten de işte dediğim gibi güzel bir tab- şeyde yirmi Mayıs bin dokuz yüz altmış dörtte döndük. Hazırlıklarımızı yaptık ve benim doğum günümde ben ilk kateteri yaptım.
Tabii hocam o zaman herhalde daha belirgindi değil mi? Usta çırak ilişkisi hekimlikte değil mi? Herhalde en kıymetli kısmı da oydu. Ben hatta şeyi soracağım size. Sizin zamanınızda bir fahri e, ihtisas e, varmış değil mi? Direkt ihtisasa giremiyorsun.
Üç türlü değil, üç türlü asistanlık vardı.
Asistanlık varmış.
Birincisi normal asistanlık, kadro olacak ve o kadroya müracaat edeceksiniz.
Hı hı.
Öyle e, tusmus yok. Hocanın karşısına gideceksiniz. Ben geldim diyeceksiniz. Eğer bir kişiyseniz gel derse geleceksiniz. Yoksa olmayacak. İkincisi kadro e, yoktur. Maaş yoktur. Ama sayılırsınız. E, Yani ihtisasınıza sayılır. Ben mesela on bir ay e, fahri asistan oldum.
Eğitiminizi.
Bu fahri asistanlıkta e, sürem sayıldı ihtisasa ama maaş almadım. on bir ay sonra maaşa geçtim.
Tamamen gönüllü gibi o zaman değil mi?
Evet.
Bir de gönüllüler var, zavallılar <laughs> artık onu e, ne maaş var ne de çalışması işe oluyor.
Sayılıyor.
E, sayılmıyor hiçbir şeye. E, onlar genellikle e, Şeye gidecek olanla, e, kendi tababet yapacak olan kişiler, pratisyen olacak olanlar biraz klinikte bir şeyler, bir görgü şeysi yapıp tamam artık ben gidiyorum diyenlerdi. Eskiden ki çoktu e, mitral vakaları, mitral darlıkları vesaireler. E, o mitral darlıklarında e, ikinci sesle opening snap arası ne kadar darsa mitral darlığı o kadar şiddetlidir. Bir de Q bir vardır. Elektroda Q'da birinci ses arası. O uzar. O uzar, şey daralır. İki opening snap. İki opening snap'i duyabilirsiniz. Bir ara biz altmış dörtte başladık. altmış beşte bir Yavuz abi geldi Amerika'dan, Yavuz Aykent. O da çok bize yardım, bana yardımı oldu, öğreticisi oldu. O dinler mitral vakasını ve yazar. İşte üç bölü altı rulman var. Birinci ses sert. İkinci ses opening snap arası sıfır sıfır sekiz saniye. Lütfen dikkat. Bir saniye, sekiz saniye değil. sıfır sıfır sekiz saniye. O zamanlar e, fono cihazımız var. Aleti fonoya koruz. Bakarsınız sıfır sıfır sekiz saniye. sıfır on saniye hafif vaka. sıfır on saniye. Ahmet Bey biz dinleriz. Fark ediyoruz ama sıfır sekiz mi sıfır on mu söylemek imkansız gibi. Bir ara Ahmet'e ben dedim ki ya bir, ha bu arada Yavuz abi böyle abi e, sıfır nereden çıkar? Oğlum sıfır sıfır sekiz saniye belli dinleyin falan der. Var mısınız bir damağına der. O zaman damak çikolatası var. Varız deriz. Ertesi gün eko, şey, fono çekeriz. sıfır sıfır sekiz gideriz, damağa veririz. E, <laughs> şey, o yemez, evet çocuklarına götürür. Derken ben akıl e, uyandım. Ahmet ya dedim biz e, Yavuz abinin muayenesi var. Hastaları orada görüyor. Fonoyu çekiyor. sıfır sıfır sekizi görüyor, geliyor bize satıyor dedim. Hayır, peki dedi. E, haklısın, ne yapalım? Baskın yapacağız. Kalktık gittik. E, ikinci beylerde Sağlık Han vardı. Yavuz abinin muayenehanesine. Abi bir geçiyorken uğradık. O, hoş geldiniz çocuklar. Çok mutlu oldum. Ne kadar e, size ne ısmarlayayım, çay mı kahve mi? Sağ ol abi.
Abi işte işte elektrom çocuklar bilmem ne. Fono nerede abi? Ne fonosu dedi. Abi hani burada fono çekiyorsun da çocuklar, hastalar sonra bize çocuklar benim fonom yok. Onu ben kullan. Olmaz abi falan. Fakat şunu söyleyeyim. Adamın hakikaten fonosu yokmuş. Biz dinleye dinleye yalnız onu da söyleyeyim. Kateter yaptığımız mitral vakası binin üstündeydi. Yani onu toplamıştık bir şeyde. Yani o kadar çoktu ki bir odaya girdiğinizde bir tane mitral vakası varsa çok yazık. Ben talebeye ne dinleteceğim derdik. O kadar çok mitraller vardı. Biz de dinleye dinleye, fono çeke, dinle fono çeke, dinle fono çeke. Hakikaten şey oldu. Ee, daha sonra e, biz başladık Ahmet'le. Bu sıfır sıfır altı çok şiddetli, bu bilmem ne. Bizden sonra gelen Ahmet Terek, Güven Çağatay falan. Onların çok damağını yedim. Allah versin, hatta kârdayım diyebilirim. Ee, öylesine bir şey vardı. O sesleri dinlemek vesaire. E şimdi
Şimdi hekimlik çok daha kolay.
Aa, bir de tabii mesela Yavuz abi bize şey yapmıştı. Onu e, Redner e, tekniği diye suprasternal yoldan e, basınç almak. Hastayı yatırırsınız masaya, başı aşağıya gelecek şekilde şurası açık olacak. Buraya hafif bir lokal anestezi yaptıktan sonra şu boyda yirmi santimlik iğnelerimiz vardı. Yavuz abi Amerika'dan getirmişti, sonra gitti aldık biz. Onunla gireriz. Alete basınca bağlıdır. Aortu delersiniz, pulmoner arteri delersiniz, sol atriumu girersiniz. Basınçları alırsanız bir dakikada çıkarsınız.
Çok teşekkürler hocam. Sohbet çok keyifli, anılarınız çok değerli. Hem aslında tıp açısından hem hayata dair çok şey var. Çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkürler ederim.
Ee, Sayın hocam son olarak e, meslek olarak hekimliği seçecek genç arkadaşlarımıza veya e, şu anda mesleğinin başında, akademik kariyerlerinin başında olan genç meslektaşlarınıza bir öneriniz olur mu? Onlara söyleyeceğiniz cümleleriniz var mı? Onları alabilir miyiz?
Doktorluğun kötü tarafları, zorlayıcı tarafları, bir şeyleri vardır. Ama insan, şöyle söyleyeyim, birisine aşık olduğu zaman o kişinin kötü taraflarını hiç fark etmez, görmez, hatta sever. Eğer hakikaten tıbbı seviyorsanız, aşıksanız Başkaca bir şey e, e, tavsiye edemem. Ben ikinci büyük aşkım piyanoyu bıraktım onun için.
Evet, evet, evet. Çok çok teşekkürler Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sanem Hocam, sizin en son sözlerinizi alalım mı?
Doktorluk üzerine söyleyecek olursam bu bir meslek değil.
Hı hı.
Eve gidip de olayı kapatamıyorsunuz. yirmi dört saat bir yaşam tarzı. Gerçekten severek olursa oluyor.
Hı hı.
Yoksa sevmeden bu işler olmuyor.
Hı hı.
Şunu da söylemek isterim. Duyuyoruz, dinliyoruz. Biz de buna şahit olduk esasında.
Hı hı.
Doktorluk kolay değil.
Hı hı.
Doktorluk kolay değil. Çok çalışmak lazım. Şu anki bence öğrenciler çok şanslı çünkü çok şeye ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Biz bizden öncelere göre şanslıyız. Evet, kitaplarımız vardı vesaire vardı ama yine de sınırlı kalıyorduk.
Hı hı.
Bugün her şeye ulaşmanız çok mümkün.
Hı hı.
Severek
Hı hı.
çalışmaları lazım.
Hı hı.
Ee, bu bir hayat tarzı. Bunu bu şekilde kabul edip devam edeceklerse doktor olsunlar diyorum. Yoksa, yoksa olmuyor bu iş.
Tükenmeyen, bitmeyen bir aşk gibi aslında, değil mi? Ben hocamı dinledikçe sanki öyle bir duyguya kapıldım.
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Aynen.
Ben bir şey daha müsaadenizle anlatayım.
Buyurun.
Bir gün muayenehanemdeyim. Sıkışığım, ağır hastalar filan. Telefon çaldı. Bir hastam ismini verdi. Bir dakika kartınızı çıkartayım dedim. O zaman bilgisayar yok. Hepsi kartları işleniyor falan. Yok yok hocam başka bir şey soracağım dedi. E, buyurun dedim yani biraz ama sıkışığım. Yok az bir şey dedi. Bilmem Ahmet, bilmem kimi e, içeri dedi. E, tanır mısınız dedi. Ta- tanıyamadım. Ama hocam siz İzmir'i tanırsınız dedi. Bir düşünün dedi iyice. Vallahi tanıyamadım dedim. Yani ne ne var neyse söyle de. Onun dedi oğluna dedi benim kızımı istiyorlar. Sen ver dersen vereceğim dedi.
İşte, <laughs> değil mi?
Yani bir doktora böyle, yani böyle bir bağla.
Aynen öyle.
Bu, o anda bütün her şeyim geçti.
Evet, evet, evet.
Yani e, evet yani adam en sevdiği şeyi kızını ben verirsem ve ver dersen verecek o vaziyette.
Yorgunluklar bitiyor değil mi hocam? Evet. Evet, evet. Evet. Son söz herhalde bu. Çok teşekkürler Sayın Hocam.
Öyle. Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Tekrar
Çok
ederiz.
geldiğiniz için çok teşekkürler.
çok teşekkürler.
Sağ olun,
Teşekkür ederiz.
Çok mersi.
var olun hocam.